Hocam, e, bu, bu Osmanlı Devlet arşivlerinde veyahut da e, bu e, aileyle e, ilk temaslar ne zaman başlıyor? Ya da bu ailenin çok, çok e, üzerinde konuşulan, fikir yorulan, e, e, mütalaa edilen bir konu. Bu özellikle Filistin e, konusu olduğunda ilk akla gelen ailelerin başında geliyor.
Evet, evet doğrudur. En başında geliyor.
E, peki Osmanlı belgelerine bu işlerin ilk yansıması, Osmanlı İmparatorluğu'yla temasa ilk geçmeleri e, ikinci Abdülhamit dönemine mi e, denk geliyor hocam?
Yok, çok daha önceye denk geliyor. Ee, şimdi Rothschild ailesiyle Osmanlı Devleti'nin ilk teması bin sekiz yüz otuz dört yılında olduğunu biliyoruz. bin sekiz yüz otuz dört yılında İstanbul'a gelen bir Rothschild var. Nathaniel Rothschild İstanbul'a geliyor. Ee, geliş amacı e, biliyorsunuz bin sekiz yüz yirmi birde Yunan isyanı oldu. Yunanistan bağımsızlığını kazandı. Biz daha sonra bin sekiz yüz otuz ikide yaptığımız bir antlaşmayla Yunanistan'ın bağımsızlığını tanıdık. Fakat Yunanistan'da kalan İslam vakıfları, işte oradaki Türk devlet kurumları gibi meselelerin dolayı ve sınır meselelerinden dolayı Yunanistan'ın bize bir tazminat ödemesi lazım. Bir tazminat ödeyecek Yunanistan bize. Fakat Yunanistan da yeni bağımsız olduğu için e, bu tazminatı Rothschild ailesinden borç olarak alıyor. E, dolayısıyla e, Yunanistan tazminatının Türkiye'ye getirecek olan adam Rothschild. İlk defa bizimkilerle bir teması bu şekilde oluyor. bin sekiz yüz otuz dört yılında e, Londra'da e, Nathaniel Rothschild Türkiye'ye geldi. Bizimkiler ilk defa e, tam Osmanlı belgelerinde ismi yok. E, Sarrafı işte meşhur Rothschild Bazirgan diye geçiyor bize. Rothschild Bazirgan'ın oğlu. E, kaldı ki Rothschild ailesi zaten Osmanlı belgelerinde Rothschild, Rothschild bir değişik, yani okunduğu şekilde yazıldığı için bu şekilde ge- geliyor. E, ama bin sekiz yüz otuz dörtte e, şimdi devletin şeyi uluslararası durumu da biraz kritik. E, ilk geliştiğinde bazı pürüzler de var aynı zamanda. Biz bin sekiz yüz otuz dört yılında Yunanistan tazminatını alacağız. Fakat bizim de şeye Rusya'ya tazminat ödememiz söz konusu. bin sekiz yüz yirmi yedi yirmi sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda toprak kaybettiğimiz için Rusya'ya bir tazminat ödememiz lazım. Dolayısıyla e, Rothschild aynı zamanda bu parayı Ruslara da verebileceğini söylüyor. Bu şekilde de ilk defa devlet, şey, e, devlet erkanıyla görüşmelere başlıyor. E, burada ilginç olan bir şey var. E, hükümdarla görüşmek istiyor bir şeyinde, bir mülakatında, Reisül Küttab Efendi'ye verdiği bir yazısında. E, hükümdar ikinci Mahmut e, önce şaşırıyor, yani görüşecek ama e, diyor ki işte bu adam bir elçi değil, devlet memuru değil, ben nasıl bununla görüşeyim diye böyle Osmanlı belgelerinde açık açık yazılmışlar. Ama bizimkilerin şöyle bir ifadesi var. Bu diyor Rothschild diyor Avrupa'da işte krallar ve hükümdarlar nezdinde büyük itibarı olan bir insan diyor. Malı Karun sahibi olarak zikrediliyor bizde. Yani malı Karun sahibi diyoruz biz bunları. İlk defa bu, bu şekilde görüşüyor. İkinci Mahmut, e, Rothschild ailesiyle görüşen ilk hükümdar Sultan ikinci Mahmut. Bu görüşmeden sonra fakat e, şöyle bir şey daha öğreniyoruz.
bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı'nda bizim Tuna boyunda olan e, Vidin kalelerinde Osmanlı askerlerinde hububat sıkıntısı baş gösteriyor. E, dolayısıyla bir hububat alınması lazım. Yani asker için zahire alınması lazım. Mesela atlar için e, arpa alınması lazım. E, bizimkiler Prens Metternich'e, Avusturya Başbakanı Prens Metternich'e başvuruyor. E, Prens Metternich Rothschild'e başvuruyor. Rothschild'in şirketinden ilk defa bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuzda bir buğday alıyoruz. E, yani Rothschild'lerle Osmanlı Devleti'nin asıl ilişkisi bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında başlamış oluyor. Fakat bunu biz e, bin sekiz yüz otuz dörtten sonra öğreniyoruz. Yani Osmanlı Devleti adamları da bu paranın bir kısmını ödemiştir. E, bu buğdayın bir kısmını ödemiştir, bir kısmını ödeyememiştir. İlk ilişkimiz bu şekilde başladı. Osmanlı-Rus Savaşı ile başladı. İkinci Mahmut döneminde devam etti aileyle olan ilk ilişkilerimiz.
Şimdi hocam e,